Of, bu videoyu nasıl çekeceğiz ya? Efendim, noldoist T V ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bugün başka bir retro bakış ile karşınızdayım. iki bin üç yılında PlayStation iki için çıkan ve birçoğunuzun Nier Automata, Nier Replicant'ı sevdiğini de düşündüğümden, hayranı olduğunuzu tahmin ettiğimden daha önce aslında bir ilk bakış yapmıştım ama bu sefer çok daha detaylı oyunu bir kez daha oynayıp zannediyorsam Drakengard biri bu ikinci bitirişim oldu. O zamanlarda oynadığımda oyunu iki bin üçte oynamadıysam iki bin beş veya iki bin altı civarlarında oynamışımdır. Ama o zamanki benle bu zamanki ben arasında oyuna bakışım oldukça değişti. Bugünkü oyunumuz Nier Automata, Nier Replicant'ın geçmişini anlatan Yoko Taro'nun oyun dünyasına Cavia isimli ekibiyle atıldığı, Japonca adı Dragon Dragoon, batıdaki adıyla Drakengard bir. Şimdi ben Drakengard bir hakkında neden bu kadar isteksiz veya böyle moralim bozuk, biraz keyifsiz bir şekilde karşınızdayım ve bu şekilde konuşuyorum? Çünkü baktığım zaman içim iki tarafa ayrılmış durumda. Birincisi, oyunu olduğu gibi anlat, yapacak bir şey yok. Drakengard böyle bir oyun demek var. Bir diğeri de aslında bu oyunu içten içe sizin deneyimlemenizi istediğim, bir şekilde bu oyunu görüp oyunun zamanında bile çok iyi olmayan görsel, zamanının da bile çok iyi olmayan oynanışına biraz diş sıkıp katlanmanız ve bu çok karanlık, ustaca işlenmiş, çarpıcı hikayeyi gerçekten deneyimlemenizi istiyorum. Oyuna başlamadan önce bu serinin Nier'le nasıl bir alakası var diyerekten hem biraz bu oyundan bahsedip hem de Nier'le bağlantısını sizlere aktaracağım. Drakengard birin iki bin üçte çıkmasına rağmen, PlayStation iki oyunu olmasına rağmen ve Square Enix'in yayıncılığını üstlendiği bir oyun olmasına rağmen hem zamanında hikaye anlatımı olarak hem Square Enix'e oynanış, konsept, hikaye anlatımı, cutscene'ler olsun, her şey olsun uymayan ve biraz punk diyebileceğim asi bir oyun denebilir. Oyundan mesela Square Enix'in diğer birçok oyunu düşündüğümüz zaman beş tane farklı sonu olan, bu kadar karanlık bir oyun, Square Enix'in havasına hiç uymayan bir konsept, uymayan bir renk diyebiliriz. Başka açıdan da bu Drakengard birin kendi içerisinde sahip olduğu bir çekicilik, bir charm olarak da söyleyebiliriz. Bahsettiğim gibi Drakengard birin beş farklı sonu var ve bu beş farklı sonu sırasıyla isterseniz elde edebiliyorsunuz. Ben oyunu oynarken sadece ilk A sonunu aldım. Çünkü ileriki bir tarihte başka bir retro bakışta Drakengard ikiyi de sizlere tanıtmak istiyorum. Drakengard ikiyi ben o zamanlarda da PlayStation ikide de oynarken çok beğenmiştim. Birden çok çok daha beğenmiştim. Oynanışını, renklerini, karakterlerini vesaire diye. Hem de Drakengard birin direkt devamı olan Drakengard iki, Drakengard birin A sonuyla, yani ilk sonuyla işlenen, ilk sonundan devam eden bir oyun. O yüzden Drakengard birin B, C ve D sonları, hani hikaye bu şekilde de bitiyor gibi bir alternatif seçenek bizlere sunuyor. Bu neden böyle bir karar var sorusuna yanıt verecek olursam da Yoko Taro'nun da Cavia ekibinin de söylediği bir cümle var. Drakengard evreninde veya Nier evreninde, bu oyunun evreninde zaman paralel giden ve değişebilen bir etmen olarak bir cümle geçiyor. Tabi sizlere oyunu anlatırken nasıl bu sonlara ulaşacağız vesaire bunu anlatacağım ama Nier'e bağlanma şeyi de aslında oyunun Drakengard birin en zor ulaşması olan sonuyla ulaşabiliyoruz. Drakengard'ın hatta zamanında birçok kişinin şaşırdığı, ya bu nasıl bir son abi? Silent Hill serisindeki gibi böyle biraz hani şaka son gibi falan mı, işte U F O sonu, Shiba Inu sonu gibi falan mı diye insanlar oldukça şaşırmıştı, garipsemişlerdi. Ama o zamanlarda tabii bunu kimse bilmiyordu. Üstelik bir de Drakengard iki direkt Drakengard birin A sonuyla devam ettiği için abi Nier bir geldi ve meğersem Drakengard birin E sonundan hikayesini devam ettiren, hikayesini tercih eden bir yol seçmişler. O yüzden Drakengard birin suyunu sıkıp ve suyunu sıkıp derken de aslında şu an kamera karşısında iyi şanslar demek istiyorum sizlere karşı. Öyle bir bakışla kameraya bakıyorum ama oyunun bütün silahlarını elde edip oyunun suyunu sıkıp E sonuyla bitirdiğiniz zaman aslında Nier'e bağlanan, Nier Replicant'a bağlanan asıl sonu da görüyoruz. Bu sonu sizlere ne olduğunu anlatmayacağım. Daha önce zaten başka bir YouTube kanalında, başka bir proje içerisinde e, Drakengard ve Nier hikayesi hakkında bir video yapmıştım. YouTube'a yine yazarsanız benim ve Ertuğ'un ortak oluşturduğu, ortak hazırladığı o videoya ulaşabilirsiniz ve Nier'in hem de Drakengard'ın bütün hikayesine erişirsiniz. Ama yine de bu oyun her ne kadar zamanında da biraz aksi, eksik ve biraz itici bir oyun olsa da yine de on saatlik süren, on on iki saatlik süren diyelim bir macerayı sunan Drakengard biri bir şekilde emülatörle artık hile mi yazarsınız ya da bir save dosyası mı bulup e sonunu da mı görürsünüz bilemiyorum emülatörden oynarsanız ama benim size tavsiyem bu oyunu oynamanız. Abi Drakengard bir bu kadar aksi bir oyun diyorsun. Zamanına göre de kötü bir oyun diyorsun. Yani zamanına göre aslında kötü bir oyun değil de diğer Square Enix oyunlarıyla da diğer iki bin üç zamanlarında çıkan PlayStation iki oyunlarıyla da kıyaslandığı zaman görsel de oynanış açısından da eksiklikleri olan bir oyun. Ki gerçekten şu an bile baktığımda Drakengard bir yani altı veya en iyi haliyle yedi puana ulaşabilecek bir oyun. PlayStation iki döneminin diğer oyunlarıyla görsel açıdan da yarışamıyor. Hikaye açısından kesinlikle yarışıp hatta birçok oyuna fark da atıyor ama şimdi bir oyun dediğimiz zaman ilk önce görsellik ve oynanış bize hitap ederken hikaye de birçok kişinin tercih ettiği bir şey olsa da hikaye ne kadar iyi olursa olsun sekiz on saat boyunca bir hikaye için işkence çekmek oyun konseptine biraz ters gelebilecek bir şey olduğu için bunu üstüne basa basa söylüyorum. Ya hatta cümleyi toparlarsak kısaca Drakengard için şu yorumları yapacağım. Drakengard aslında oyun ilk başladığı zaman Berserk isimli anime manga serisine benzer bir şekilde oldukça karanlık, bolca kanın aktığı, yer yer grotesk bir yapım olarak macerasına başlarken gittikçe End of Evangelion'a benzetebileceğim, daha işin rengini Berserk'ten daha ruhsal ve kafa karıştırıcı yerlere çeken, oyun bittikten sonra böyle dut yemiş bülbüle oyuncuyu çevirebilen bir yapım. Drakengard biri oynaması da zor ama hikayesi de bir o kadar insanın ruhuna ve aklına dokunduğu için hem oynanış hem hikaye açısından da hem müziklerin çarpıcılığı, ruha işlenişi, rahatsız ediciliği açısından da oyunun kendisi zor bir yapım diyebilirim. Tüketmesi her açıdan, oynanış olsun, hikaye olsun, müzikleri olsun, görsellik olsun zor bir yapım ama bir şekilde Drakengard bire atılıp bu oyuna bir şans verirseniz de geri dönüp tekrardan oynama isteğinizin ya da Drakengard'ı daha fazla bilmek, Nier'e atılmak, Yoko Taro'nun zehrini bir defa aldınız mı geri dönüşü olmadığını şimdiden sizlere söylemem gerekiyor. Belki bu zehri çoğunuz Nier Automata veya Replicant'la aldı ama asıl zehrin kökeni, asıl o zehrin vurucu kısmı Drakengard serisinde yattığını söylemem gerekiyor. Drakengard zaten görsellerde gördüğünüz gibi e, size işte hem karada savaşmayı imkan tanıyan hem de gökyüzünde sahip olduğunuz kırmızı ejderhayla savaşmayı tanıyan, biraz Panzer Dragoon'u anımsatan bir yapım ki beni de asıl ta o zamanlarda iki bin üç yıllarında Drakengard biri oynamaya iten, kendisine çeken asıl özellik buydu. on on bir yaşlarında mıydım tam hatırlamıyorum ama Eragon isimli bir roman vardı ve ben Eragon'u okuduğum zaman resimsiz ve oldukça uzun olarak okuduğum ilk romanlardan bir tanesiydi ve oldukça etkilenmiştim. Bütün o Eragon'un dünyasını kafamda canlandırmıştım. Bir de Eragon gibi bir kitabı okuduktan sonra Drakengard biri oynayınca benim o zamanlar işte hayatımın oyunu gibi bir şeydi Drakengard bir ve ardından Drakengard iki de oldukça sevmiştim. Ama abi şu an oynayıp da geriye doğru baktığım zaman yani beni deli eden, kendisini çok tekrarlayan, görsel açıdan da çok fazla büyülemeyen bir oyunla karşı karşıya kaldığımızı söylemem lazım. Tabii herhangi bir bölümde bir yüklenme ekranı yok. Devasa bir harita var ama haritalar neredeyse bomboş denebilecek kadar boş. Oyunun müzikleri her ne kadar karanlık havasına, savaş yapısına, oyunun savaş içeriğine uyan, biraz marş, biraz karanlık temada bir konsepte sahip olsa da biraz kulak verdikten sonra müziklerin bile sürekli kendini tekrar ettiğini fark edeceksiniz. Ama Drakengard birin müzikleri her ne kadar kendisini tekrar ediyormuş gibi hissettirse de sanki böyle çok bir yaratıcılık yokmuş gibi sürekli aynı şeyi duyuyormuş gibi gelse de aslında benim tavsiyem bir ara YouTube'da vesaire Drakengard birin sadece müziklerini dinlemek. Çünkü Oyunun müziklerinin aslında bu kadar bir noktada irite edici seviyesine gelecek kadar tekrar edip e, böyle rahatsız edici bir kıvamda olmasının sebebi e, bu savaş konseptini, bu karanlık havayı, işte Kain'in sahip olduğu bu nefreti vesaireyi olabildiğince e, oyuncuyu etkileyici bir şekilde sunmak amacıyla bu şekilde yapıldığı gibi bir bilgiye ulaştım. Dediğim gibi oyunun asıl kendisini ortaya çıkan, çıkaran özellikleri oyunun hikayesi, karakterleri ve de hem karada hem de ejderhayla gökyüzünde, ister gökyüzünde ister karada savaşabilmek ve bunu tek bir tuşla hiçbir loading ekranı, yüklenme ekranı olmadan yapabilmek. Bu Drakengard bu kadar güzel bir hikaye var dediniz. Bu kadar karanlık dedik. Peki bu Drakengard bir ne ve Nier'e doğru nasıl yola çıkıyor? Aslında Drakengard birin öncesinde bir de Drakengard üç var. Drakengard üç de yine şanslısınız, kanalımda bir seri olarak bulunuyor. Drakengard üçün ilk sonunu sizlere sunduğum ve yine de Drakengard bire bağlanan, tabi Drakengard üç, üçün bitimiyle Drakengard birin başlaması arasında yine bir sürü manga, bir sürü roman, bir sürü tüketilmesi gereken içerik var ama onları artık size bırakacağım. Her şekilde Drakengard üçün Drakengard bire bağlantısını anlamak da istiyorsanız, isterseniz onu da PlayStation üçten oynayabilir veya benim hazırladığım seriyi izleyebilirsiniz. Drakengard üçten kalan bu kilise ve imparatorluk bu sefer bizim ana karakterimiz Kain'e musallat olmuş durumda. Kain'in kız kardeşi e, dünya üzerindeki mühürleri koruyan ve dünyayı korumakla görevli olarak seçilmiş bir tanrıça olarak bilinen de kabul edilen birisi. Kain tabi imparatorluğa karşı kendi krallığını kaybetmiş olan Kain, hatta bunu söylemek çok daha doğru olacak. E, imparatorluğa karşı savaşırken geri kalan bütün krallıklarla gözünü o kadar çok kan bürümüş ki Kain'in farkında olmadan sırtından bir yara alıyor ve ölmek üzereyken savunmak için savaştığı kalenin içerisinde kırmızı bir kıpkırmızı bir ejderha buluyor ve o an Drakengard birde öğrendiğimiz, bu evrene has bir şey olduğunu öğrendiğimiz bir kontrattan bahsediyor ejderhaya. Eğer bir insan ve bir büyülü varlık ölmek üzereyken veya bir taraf insan ölmek üzereyken o büyülü varlıkla bir kontrat imzalarsa o iki varlığın da kalpleri birleşiyor ve her zamankinden, bir önceki hallerinden çok daha kuvvetli bir şekilde tek bir beden ya da tek bir ruh halinde devam edebiliyorlar. Tabii bu oyunun direkt başı olduğu için, ilk bölümleri olduğu için bunları açık açık bahsediyorum. Tabii Kain ejderhanın bu teklifini kabul etmediği durumda ejderhayı öldürebileceğini ve başka bir seçeneğin de olmadığını kendisine söyleyip bu kontratı sırf imparatorluğa olan intikamını, nefretini bastırabilmek, intikamını alabilmek için ejderhaya böyle bir kontrat sunuyor ve ejderhanın sırtına bindiğimiz gibi de savaşın gidişatını değiştirmeye çalışıyoruz. Tabii bir yandan da oyun aslında sürekli bize imparatorluk askerlerini sunan ama gittikçe daha böyle işte büyülü veya öteki dünyadan gelen yarı ölüler, zombiler ya da işte iskelet, karanlık büyüler vesaire derken gittikçe aslında imparatorluğun sıradan bir imparatorluk olmadığını, işin aslında arka tarafında Church of Angels diyebileceğim Drakengard üçe bağlanan bir hikayenin olduğu ve dünya üzerindeki bütün mühürleri yıkıp hatta Tanrıçayı da öldürüp, yani Caim'in kız kardeşi Freya'yı da öldürüp yeniden doğumun yumurtası adındaki bir şeye ulaşmak istiyorlar. Birçok efsaneye bağlı olarak kaynak göstererek de e, bu yeniden doğum yumurtasının dünyanın sonunu getirebileceğine dair bir inanç var. Ve Caim hem her şeyini, hem kendi krallığını, hem neredeyse kendi canını dahi imparatora, imparatorluğa karşı kaybettiği için de içinde bitmek bilmeyen bir nefret, gözünü kan bürümüş bir şekilde de kendi bu intikamını bastırmak adına da önüne gelen herkesi acımadan kesen bir karaktere dönüşüyor. Yani Caim aslında öyle bir kahraman, bir beyaz atlı prens değil. Aksine bir anti-hero diyebileceğimiz kadar intikama düşmüş, gözünü kan bürümüş bir karakter. Tabi işlerin rengi gittikçe değişiyor hikaye içerisinde. Bunları anlatmayacağım. Burası spoiler'e girer ve anlatırsam da sizin bu oyunu oynamanıza pek bir sebep kalmaz. Ama bahsettiğim gibi oyun her ne kadar işte sürekli asker kestiğimiz, hatta Japonya'da çok daha popüler olan ve batıya daha sonra gelen, daha sonra Batı'da da popülerleşen işte Samurai Warriors veya Dynasty Warriors'ın türü olan Musou türüne benzediğini söylemem gerekiyor. Bir haritada binlerce asker var ama bu oyunda binlerce asker biz kesmiyoruz. Çünkü binlerce asker kesebilecek kadar akıcı bir oynanış, akıcı kombolar, çeşitli içerikler bulunmuyor. Zaten oyun içerisinde Caim'le oynuyoruz veya kırmızı ejderhamıza binip gökyüzünden ateş ederek e, askerleri öldürebiliyoruz. Aynı zamanda Caim'in herhangi bir haritada üç defa summonlayabileceği başka kontratçı diyebileceğimiz destek karakterleri oluyor. Bu karakterleri açmak için de hikayeyi oynamanız ve hikayenin bazı görevlerini de belirli zaman süreleri içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Bu bunun da mantığı şu aslında, bir time challenge değil de atıyorum e, hikaye açısından mantıklı bir şekilde açıklayıcı olursam Leonard isimli bir karakter var. Leonard yaralı ve sizin Leonard'a on beş dakika içerisinde ulaşmanız gerekiyor. Ve aslında oyun size bunu oynadığınız zaman içerisinde söylemiyor. Oyunu yani o bölümü bitirdikten sonra diyelim ki Leonard'a on altıncı dakikada ulaştınız ve Leonard'ı kurtaramadınız ve size katılmadı. Hikaye devam ediyor. Ama eğer oyunun ana menüsüne, hikaye menüsüne dönerseniz de Leonard'ın bölümünün üstünün kapalı olduğunu göreceksiniz. Ve bir üst bölüme baktığınız zaman da işte bir sonraki bölüme Leonard'a ulaşmak için bu bölümü on beş dakikada bitirmeniz gerekiyor gibi oyun aslında ipuçları veriyor. Bunu anlatmamın sebebi de oyunun A sonuna ulaştıktan sonra B, C ve D sonuna ulaşmak için yapmanız gereken geçmişe gidip bir nevi aslında Yap- daha önce yapamadığınız bölümleri yapmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi hatta bir başka oyunu bitirdikten sonra karşınıza çıkan S R isimli ve hikaye açısından da oldukça önemli olduğunu düşündüğüm bir yan karakter. Oyunu ilk oynadığınız zaman S R'ye ulaşamıyorsunuz. Oyunu aslında bir nevi bitirmeniz gerekiyor veya son bölümden bir önceki bölüme falan gelmeniz gerekiyor. Chapter sekizde oyun biterken, oyunun ilk sonuna ulaşırken Chapter sekizde bir sahneyi gördükten sonra ta Chapter dörde ya da beşe dönüp S R'nin saldırı altındaki köyüne ulaşıp o karakterle tanışıp bir nevi geleceği kendiniz anlatımı, hikaye anlatımını değiştiriyorsunuz gibi ilginç bir hikaye anlatımı var. Bu hikaye anlatımı aslında bir nevi Drakengard üçte de karşımıza çıkıyor. Drakengard ikide karşımıza çıkıyor muydu? Pek bir şey söyleyemeyeceğim çünkü oyunu çok önce oynadım ve yeniden oynamak için de e, bir bana başka bir sebep olacak. Hafızamı yenilemek, tazelemek istiyorum ama Drakengard birin böyle ilginç de bir hikaye anlatım tarzı var. Yani oyunu bir kez bitirdikten sonra geri dönememe gibi bir durum yok. Load game gibi bir durum yok. Bütün hikaye karşınızda her bir savaşla beraber, her bir savaşta siz neredeydiniz, ne yapıyordunuz gibi açıklamalarla beraber ve açamadığınız bölümleri de nasıl açacağınızla dair açıklamalarla da beraber sizlere aslında Yoko Taro elinden geldiğince yardımcı oluyor. Peki abi, ben Nier çok seviyorum ve bu Nier'e giden sonu görmek istiyorum. Ne kadar zor olursa olsun ne yapmalıyım diyen arkadaşlar. Sizi gerçekten çok uzun ve yorucu bir e, ilerleyiş bekliyor. Hatta ben de bu işin bu kadar yorucu ve zor olduğunu bilmiyordum. Araştırınca biraz insanların söylediklerinden biraz gözüm korktu diyebilirim. Oyunda altmış beş farklı, Kain'in kendi silahıyla dahil altmış beş farklı silah bulunuyor. Bunlar işte uzun kılıç, bıçak, mızrak, çekiç, gürz vesaire değişiyor. altmış beş silahın da hepsi birbirinden farklı mı? Hepsi birbirinden farklı değil ama e, genel anlamda damage'leri değişebiliyor. Yaptığı büyüler değişebiliyor. Combo sayıları değişebiliyor. Ama eğer farklı farklı oynanış, en azından bu kadar oynanış, e, basitse veya sıkıcı olabiliyorsa ben olabildiğince silahları bulup farklı farklı silahları kullanıp ki herhangi bir bölüme atladığınız zaman da yanınıza yaklaşık on adet silahı alı-, alıp istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz savaş anında. Bu şekilde bir oynanışa sahip. Ama işin ilginç kısmı şu: oyun hangi silahı hangi haritada bulabileceğinizi söylemiyor. Herhangi bir silah, herhangi bir mızrak, bıçak, ne bileyim çekiç, herhangi bir haritanın bir noktasında olabilir. Sizin belli bir kile ulaşıp o silaha gitmeniz gerekebilir. O yüzden arkadaşlar Drakengard birin en sonuna ulaşmak istiyorsanız güzel bir rehber kullanın. Zannediyorsam I G N bu konuda güzel bir rehber yapmış. Bu bölümde şu bıçak var, şöyle ulaşıyorsunuz vesaire gibisinden. En azından bu çekilmeyen olayı çok daha çekilebilir kılabilir sizin için. Ki ben bu olayı çok geç fark ettiğim için bir daha aynı bölümleri tekrar tekrar uzun uzadıya oynamak istemedim ama belki ileride birazcık daha canım Drakengard çekerse veya ileride bir Drakengard hikayesi videosu yapmak istersem, ki bunun sözünü şimdilik vermeyeyim ama oynayabilirim sırf sizler için. Şimdi başka mesela notlarıma bakıyorum. altmış beş farklı silah dedik. üç yan karakter dedik. Hikaye isteğe ba- bağlı şekilde değişiyor, şekilleniyor dedik. Hem havada hem yerde hem hava, karada gameplay bilmem ne Musou'ya benziyor, combo çeşitliliği az yazmışım da yazmışım notlarıma. Yani zannediyorsam Drakengard bir hakkında başka söyleyebileceğim bir şey ne kaldı bilemiyorum. Yani Square Enix'in yaptığı en ilginç, en sert yumruk tadında bir oyun. Gerçekten hikayesini her ne kadar anlatmak istesem de anlatmama kararını kendi içerimde aldığımı söylemek istiyorum. Her karakter farklı bir anlamı temsil ediyor. Bahsettiğim gibi işte Caim intikamı, kız kardeşimiz Furia'ya da umutsuzluğu temsil ediyor. Ve başka bir, şu an oyunun kendi kitapçığından bakarak söylüyorum. Artık sizlere daha nasıl bir ipucu versem ya da nasıl ilginizi uyandırsam bilemiyorum ama daha önce oyna-, oynadığınız hiçbir oyuna benzemiyor diyebilirim. Ancak belki gerçekten de oyunun Nier'e, e, Nier'in asıl oyununa, Nier Replicant yani remaster versiyonu da değil de asıl Nier'e belki benzetebilirsiniz ama hem karada hem havada dövüşebildiğiniz, istediğiniz zaman ejderhanıza binip bölümden bölüme göre değişiyor tabi elbette ama hem havada hem yerde intikam am- amacıyla savaştığınız, kan döktüğünüz, Caim gibi karanlık, acımasız bir karakteri canlandırdığınız ki Caim gerçekten bence çok güzel yazılmış, çok güzel işlenmiş bir karakter. Üstüne üstlük PlayStation iki gibi bir dönemi düşününce Drakengard bir ve Caim'in hikayesi, Kırmızı Ejderiyle beraber Caim'in hikayesi bence kesinlikle ama kesinlikle deneyim edilmesi gereken, diş sıkılarak gerektiği zaman da oynanması, tavsiye edilmesi, yayılması gereken bir oyun. Oyun olarak Drakengard birin büyük ihtimalle bütün o Square Enix tarafından Yoko Taro'ya sunulan bütçe hikaye anlatımına, sinematik C G I ara sahnelere vesaire harcanmış ve geriye işte tasarımdır vesairedir, oynanıştır. Bütçenin asıl yararlanamadığı, beslenemediği kısım orası olmuş gibi ben hissettim. Ki bu aynı hissiyat bir nevi Nier Automata'da da, Nier Replicant'ta da karşımıza çıkıyor. Yoko Taro her zaman hikayelerini böyle farklı farklı yollarla, ki Nier Replicant'ta da işte A endingi, B endingi, C, D, E diye giden farklı farklı hikayeler var. Ama Drakengard birde eğer Nier Replicant'ı oynadıysanız diye böyle bir açıklama yapıyorum. Aynı hikayeyi oynamanıza gerek yok. Yani Nier Replicant'taki gibi bir noktadan sonraki hikayenin aynısını mı oynayacağım diye bir kafanızda soru işareti varsa onları kaldıralım. Tamamen Chapter sekizden sonrasını eğer Chapter dokuzun gerektirdiği şeyleri yaptıysanız Chapter dokuzun ilk bölümüne devam edebiliyorsunuz. Ama yapamadıysanız da gereken şeyleri, daha önce de bahsettiğim gibi oyunun o hikaye modunun kısmı sizlere hangi bölümde ne yapmanız gerektiğini, ne kadar sürede bitirmeniz gerektiğini söylüyor. Zannediyorsam ki B endingi için takımınıza S R'yi almanız gerekiyor. Yani üç adet, e, yan karakteri de, size yardımcı olan karakteri de yanınıza almanız gerekiyor.
Yanınıza aldığınız takdirde de A ending'den sonra devam edip B, C, D'ye gidebilirsiniz ve altmış beş silahın hepsini de bulursanız bana da bunu söyleyin ve sonra da oyunun sonu hakkında Discord kanalımızda spoiler salonunda güzel güzel konuşalım ve Nier'e nasıl bağlanmış, Nier'de neler olmuş da tartışıp hislerimizi, heyecanımızı paylaşabiliriz. Umarım Drakengard en azından hikayesiyle, belki oynanış ve görselleriyle pek çekmedi ama en azından hikayesiyle ilginizi çekebilmiştir. Ben dediğim gibi daha çok Drakengard ikiyi sevdiğim için de sizlere şöyle de bir Drakengard ikinin buram, burasında hazır olduğunu göstereyim. Tabii hemen bunu çeker miyim bilmiyorum. Eğer Drakengard biri izleyip de beğendiyseniz, Drakengard ikiyi hemen görmek, hemen tanımak istiyorsanız da bunu yorumlara yazabilirsiniz efendim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
祈りはあなたの面影宿し魂の思いを運ぶ翼を生やし愛から逃げて天使変わった奇妙な剣上で燃えて尽きる尽きる尽きる。